Öznur Çoban Edirne Uzunköprü'de çalıştırılıyor.
Kimse duyduğuna, gördüğüne inanamadı. İddialar kan dondurdu.
Celali Egemen kız benim manevi kızımdır diyor.
Manevi değil maddi kızım.
Bu kişinin çaresizliğinden bu işletme faydalanıyor mu?
Yani benim sezinlediğim oydu.
Öznur mekanın zaten en gözde kızı.
Burada mekanımız belli, yerimiz belli. Gelin kızınızı alın buradan. Burada biz sayılı bir esnafız. Onlar yalancı şahit.
İsim olarak
İnsanları fuhuşa sürüklüyorsunuz, bir de kalkıp burada cümle mi kuruyorsunuz?
Yaşananlar insanlık adına utanç tablosu. sekiz yıllık esaret son buldu mu? Celali Egemen sekiz yıldır zorla tuttuğu Öznur Çoban'ı teslim etti mi?
Çalıştığını, üstünün kapatılmasını istiyorsunuz ve buraya gelenler...
Sakın kaçırmayın. Şimdi Esra Erol'da. on dört yıllık dinmeyen bir özlem, on dört yıllık koca bir hasret. Bir babanın giden evladının ardından pişmanlığını, sessiz isyanını milyonlar gözyaşları içinde izledi.
Eğer bana küstüyse, bana darıldıysa ben özür diliyorum. Oğlum duyuyorsan sesimi, duyarsan eğer lütfen, lütfen oğlum dön evine.
Özkan amca evladı Ali Ünal'a kavuşabilecek mi? Ali Ünal'ın en son görüldüğü yer olan Fethiye'den canlı yayın şimdi Esra Erol'da.
Öznur Çoban tam sekiz yıldır kayıp.
Öznur Çoban benim manevi kızımdır. Şu anda kız yanımda.
Kız almaya gelecekler.
Öznur'u da alıp gitsinler. Lütfen gelin alın.
Evet, saat şu anda on iki. sekiz senedir kayıp olan Öznur Çoban'ın zorla tutulduğu gece kulübünden almaya gidiyoruz.
Tehdit, şantaj ve şiddet. Esra Erol'da ekibi sekiz yıldır zorla tutulan Öznur'u almak için Uzunköprü'ye gitti. O an neler yaşandı? Yaşanan arbede mekan sahibi Celal Egemen'in şoke eden hareketi. Öznur'un zorla tutulduğu yerden akıllara durgunluk veren görüntüler. Şimdi Esra Erol'da.